Sever yaptı.
Ne güzel. Şimdi biz e, ailenin yanındayız. Evet, e, hanımefendiyle konuşmaya devam ediyoruz. Dört tane çocuğu var. Eşi inşaattan düşerek rahmetli oluyor. E, ve sekizinci sınıfa giden kız çocuğu için tablet.
Bir tane tablet. Evet, eğitimden çok uzak kızım.
Evet, şu an
Liseye başlayacak bu sene, sınavlara girecek.
birincisi tablet, ikincisi de mutfak dolaplarına destek bekliyorum. Bursa'dan, hayırseverlerden mutfak dolabı e, istiyoruz. Hayrınıza, ananızın babanızın hayrınıza e, çok seviniriz, çok memnun oluruz. Çünkü kadının olmazsa olmazı mutfak dolabı. Gördüğünüz gibi her yer o yüzden dağınık duruyor. Mutfak dolabı şart. Ben hayırseverlerden e, kesinlikle bana dönüş olacağını tahmin ediyorum. İnşallah çocuklarının bir tanesine de tablet
İnşallah, Allah razı olsun.
ulaşır.
Şimdiden kulak verenlere çok teşekkür ederim. Çok sağ olsunlar.
Tamam. Ben de teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.